Merhaba dostlar, PES 2016 Analig 2. bölümümüze hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk bölümümüzde çok güzel başlangıç yapmıştık. Antalyaspor'la Süper Kupayı almıştık. 2 tane lig maçı yapmıştık. 2 maçta da galip gelmiştik. Gerçekten güzel bir bölüm olmuştu. Güzel futbol oynamaya başlamıştık. Özellikle bu dar alanda kısa paslaşmalar, Barcelona vari paslaşmalar yapıyorduk. Bakalım bu bölümde aynı başarıyı gösterebilecek miyiz arkadaşlar? Evet, şimdiki maçımız bakıyoruz. Kiminle görüşmeler varmış. Messi yılın oyuncusu ödülünü kazanmış. İyi kazansın, hayırlı olsun. Bir oyuncu keşfetmiş, bakalım kimmiş? Vay anasını, ne keşfetmiş? 35 yaşındaki adamı keşfetmiş bana ya. Tövbe estağfurullah. Yok abi yok ya, ben şey yapmayacağım yani, transfer yapmayacağım ilk sezon. Evet, Akhisar Belediyespor'a karşı oynuyoruz. Mutlak 3 puanla ayrılmak istiyoruz maçtan da arkadaşlar. Akhisar Rodolfo, evet, maç için sabırsızlanıyormuş. Ben de sabırsızlanıyorum ve hemen başlama vuruşu diyoruz. Çok fazla zaman kaybetmeden, biliyorsunuz her bölümde 3 maç yapıyoruz arkadaşlar elimizden geldiğince. Bu bölümde de inşallah 3 maç yapacağız. İlk bölümümüzde biliyorsunuz bir önceki serimize başına neler gelmişti anlatmıştım size. Analig serimize sıfırdan yeniden başladık arkadaşlar. İstek olursa isterseniz bir de efsane ol modu çekebiliriz. PES 2016'da der ki der demez maça başlıyoruz arkadaşlar. Beşiktaş kendi sahasında Akhisar Belediyespor'a karşı oynuyor. Şimdi Rodolfo. Rodolfo, Andreas Beck, Rodolfo, Andreas Beck, Quaresma, Jose Sosa, Oğuzhan Özyakup. Beşiktaş yine o öldürücü paslarını yapmaya başladı. Oğuzhan, Töre, Tosic, Oğuzhan, Sosa, Quaresma. Sosa'ya gerek ama geçmedi bu sefer. Şimdi Merter Yüce, Bruno Mezenga. Ancak Oğuzhan Özyakup araya girdi. Oğuzhan. Oğuzhan şimdi topla ilerliyor. Oğuzhan. Pası Sosa. Sosa Oğuzhan'a saldı. Oğuzhan tekrar Quaresma'ya bu sefer. Quaresma sıyrıldı ama defans araya girdi. Quaresma tekrar kaptı topu. Mario Gomez vurdu, kaleciden döndü.
Mario Gomez'in şutu kaleciden döndü. Şimdi Sosa. Solda Dusko Tosic. Tosic topla ilerliyor. Tosic sıyrıldı. Tosic ortasını yaptı. Kim var orada? Kimse yok. Ancak Sosa geldi, dönen topu aldı. Quaresma döndü vurdu kaleciye. Quaresma döndü vurdu, kaleci kurtardı. Ancak Oğuzhan girdi araya. Oğuzhan pası Sosa. Ancak Sosa'ya gelmeden defans araya girdi tekrar. Şimdi o tehlikeli atak Akhisar adına ancak offside. Sami offside'da, yaklaşık 1 metre bir offside pozisyonunda Sami. Şimdi Tosic kullanıyor. Tosic kullandı. Sosa ancak vuramadı. Top Douglas'ta kaldı. Ersan. Ersan'dan Hutchinson. Hutchinson tehlikeli bir pas hatası. Top falan Bruno Mezenga. Bruno Mezenga, çok tehlikeli paslar. Sami tekrar Mezenga'ya. Mezenga'dan Kadir Özdemir'e. Kadir Özdemir Gökhan Töre geldi. Tereyağından kıl çeker gibi aldı topu. Şimdi topla gidiyor Gökhan Töre. Gökhan Töre o da kaptırdı aynı şekilde. Şimdi ancak Rodolfo. Andreas Beck. Akhisar önde baskı yapmaya çalışıyor. Atiba Hutchinson. Quaresma. Jose Sosa. Sosa baktı şöyle, Sosa kime verebilirim dedi. Quaresma'ya. Quaresma'dan tekrar Sosa'nın önüne. Sosa. Sosa ceza sahasına ilerliyor. Sosa iki kişinin arasına girdi. Sosa. Sosa. Jose Antonio Sosa. Sosa mükemmel bir gol. Jose Antonio Sosa. İşte burada Quaresma ile paslaştı. Quaresma önüne saldı Sosa'nın. Sosa'nın önü boş. Burada depara kalktı Sosa. İki kişinin arasından sıyrıldı. Defans oyuncuları baka kalmış adeta. Niye öyle bir şey yapmışlar ben de anlamadım. Ancak ne olduğu önemli değil. Durum 1-0. Dakikalar 35'i gösteriyor. Akhisar Belediyespor karşısında 1-0'a geçecek. Gomez'in şimdi baskısı, topu aldık. Hutchinson. Quaresma. Oyunu açtı Tosic. Tosic'ten Gökhan Töre. Oğuzhan. Sosa, Gökhan Töre. Mükemmel paslaşma var tekrar Beşiktaş'tan. Gökhan Töre gidiyor şimdi topa. Gökhan Töre! Gökhan Töre, Gökhan Töre, Gökhan Töre durumu 2-0 yaptı. Gökhan Töre, Gökhan Töre. Beşiktaş kendi sahasında 2-0 öne geçti. Gökhan Töre'nin golü. Beşiktaş 2, Akhisar Belediyespor 0, dakikalar 40'ı gösteriyor. Şimdi Gomez'in önde baskısı devam ediyor. Ve topu da aldı. Mario Gomez, Oğuzhan. Oğuzhan. Pası Sosa. Sosa kaptırdı, kaptı. Ne oldu orada, bir anlaşmazlık oldu. Ancak hakem faul verdi.
Şimdi Rodolfo, Andreas Beck orada kademeye iyi girdi. Sosa geldi, tereyağından kıl çekti resmen. Tereyağından kılı çekti, aldı. Ve hakem ilk yarının bitiş düdüğünü çaldı. İlk yarı 2-0 önde bitirdik arkadaşlar. Güzel futbol oynuyoruz. Başarılıyız. İkinci yarıda aynı başarılı futbolu devam ettireceğiz. Görselliğe de tabii birazcık önem vereceğiz bu sefer. Şimdi Gomez'in baskısı aldım, Gomez aldı. Gomez hiç bekletmeden mükemmel vurdu kaleci. Mario Gomez topu kaptı. Kalecinin önde olduğunu gördü. Sert şut, kaleci son anda parmaklarını uzaklaştırdı. Şimdi kullandık. Tosic mi? Andreas Beck. Andreas Beck topu kontrol edemedi. Mario Gomez. Gomez topu kaptırdı. Kadir Keleş. Gomez'in baskısı, faul var. Mario Gomez ileride faul yaptı. Şimdi Fatih Öztürk kullanacak, faul atışını kullandı. Orada Rodolfo. Bruno Mazenga'dan Ersan Gülüm kaptı topu. Şimdi Rodolfo. Rodolfo kaleci Tolga'ya döndü. Tolga'dan pası Tosic, Ersan, Hutchinson, Töre, Jose Sosa, Oğuzhan Özyakup, Mario Gomez, tekrar Oğuzhan'a. Gökhan Töre şimdi topla gidiyor. Gökhan Töre kaptırdı. Gökhan Töre. Gökhan Töre topu kaptırdı. Ersan, Rodolfo, Andreas Beck, Quaresma, Sosa, Quaresma, Sosa, tekrar Quaresma'ya mükemmel paslaşma. Quaresma saldı. Andreas Beck ortayı yaptı. Mario Gomez kafayı vurdu. Gökhan Töre içeri çevirdi. Kaleci ne oldu? Gol oldu. Gol, gol, gol. Mario Gomez. Orada kaleci Fatih'in büyük hatası var. İşte burada Andreas Beck güzel bindirme yaptı. Ortayı yaptı. Gomez kafayı vurdu. Top yerde sekti. Fatih burada bir tuhaf hareketler <laughs> yaptı. Burada gördüğünüz gibi neler yapıyor? Melio bir şeyler yapıyor. Topu kaybetti. Durum 3-0 oldu. Beşiktaş 3-0 önde. Şimdi Akhisar Belediyespor oyuncu değişikliği yaptı. Ancak bu saatten sonra skora tabi o da soru işareti. Akhisar Belediyespor atar şimdi Rodolfo. Ancak Andreas Beck'e geldi top. Andreas Beck. Andreas Beck burada Bruno Mazenga kaptı mı, kapamadı. Rodolfo. Oğuzhan'dan Quaresma'ya. Quaresma vücudunu kullandı ancak Merter'den alamadı topu. Quaresma baskı yapıyor. Ancak topu kazanamadı mı? Top ileride Andreas Beck'e geldi. Andreas Beck'ten tehlikeli bir pas. Sami vurdu ve gol. Golü yedik. Sami'nin şutu gol.
Durum 3-1 oldu. Defansın burada basit bir hatası var. Basit hatanın sonucunda durum 3-1 oldu. Dakikalar 75'i gösteriyor. Şimdi Hutchinson. Pas hatası. Andreas Beck. Rodolfo. Oyunu açtı Ersan Gülüm. Dusko Tosic. Gökhan Töre ile paslaştı. Gökhan Töre. Pası tekrar Tosic'e. Tosic Gökhan Töre'nin önüne saldı. Gökhan Töre sıyrılabilmeye çalışıyor ama sıyrılabilemedi. Ne güzel cümleler kuruyorum ben böyle. Ersan Gülüm geldi aldı topu. Gökhan Töre. Pası Oğuzhan. Oğuzhan. Mario Gomez'le paslaştı, bir ver kaç. Ancak Oğuzhan topu alamadı tekrar. Dakikalar 83, 3-1 öndeyiz. Çok iyi, çok iyi. Devam, devam. Pres. Gökhan Töre. Oo, burada Akhisar bir tehlikeli bir atak geliştiriyor. Tosic, Tosic, yapma Tosic, yapma Tosic. Bu adamı geçirmemen gerekiyordu. Durum 3-2 oldu. Castillo. Castillo'nun golü, durum 3-1 oldu. Niye öyle bir şey oldu? Kadir. Moralim bozuldu. Jose Sosa şimdi başladı. Tosic. Tolga'dan Ersan'a. Ersan'dan tekrar Tosic'e. Tosic uzun oynadı Mario Gomez'e doğru. Gomez alabildi mi? Topu aldı. Gomez önüne indirdi. Çok sert vurdu. Az farkla dışarıdan Mario Gomez çok sert vurdu. Top çok az farkla dışarı çıktı. Uzatmalar oynanıyor artık. Beşiktaş'ın 3-2 üstünlüğü devam ediyor. Akhisar beraberlik için yükleniyor. Hutchinson. Quaresma. Quaresma topu aldı şimdi. Quaresma. Quaresma sıyrıldı. Quaresma sağ tarafta Andreas Beck'e doğru. Andreas Beck hiç bekletmeden ortaya açtı. Mario Gomez vuramadı. Defans araya girdi. Andreas Beck. Beck. Andreas Beck topu kaptırdı şimdi. Ancak hakemin son düdüğü geldi. Beşiktaş Akhisar Belediyespor'u 3-2 mağlup etmeyi başardı. 1-3 puan da hanemize yazdırdık. Sosa maçın adamı seçildi. Bakalım ligde puan durumuna hep birlikte arkadaşlar. Puan durumu 3 maçta 9 puan aldık. 12 avarajımız var. Fenerbahçe ve Galatasaray'da aynı şekilde 3 maçta 9 puanları var. Güzel güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şeyimizin de o nedir ya? Analigimizin ilk bölümünü izlemediyseniz zaten maç bölümünün başından beri hemen sağ üst köşede bir etiketimiz var. Buradan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. İlk bölümümüzde izleyebilirsiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar.
Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi bir ton teklif gelmiş. Rodolfo'yu satmam. Serdar Kurtuluş. O 5 milyon 800 bin avro. Git abicim, git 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 git. Sen bana göre değilsin zaten. Andreas Beck satmam. 7,5. Mario Gomez 14 milyon. Sezer Öztürk 7 milyon. Al al al, kabul et. Kerim Frei 4 milyon. Görüşmeleri sona erdir. Dusko Tasic 5,5 milyon. Kabul et. Git. Gomez 14 milyon. Kabul etme. <laughs> Tamam. Şimdi de biz bakalım mı şöyle bir oyuncu bakalım arkadaşlar isterseniz. Şöyle bir yapalım. Transfer listesindeki oyunculara bir bakalım ilk başta. Martinez diyor. 67, 53, 81 Remy var. Aslında Gomez'i gönderip de Remy'yi alabilir miyiz acaba? Formunun zirvesindeymiş. Gelme ihtimali de çok düşük. Yani gayet yüksek aslında. En az minimum 80'lik oyuncu bakıyorum. Baktığım zaman aslında çok da şöyle, aslında şöyle de yapabilirim. Neredeydi bu? Genel derecesinin minimumu ne olsun? 80 olsun mu? 80 olsun. Yüksek oynayalım abi. İyidir. Yüksek oynamak iyidir. Bir Remy var, bir Asamoah var. Asamoah sol bek, sol kanat daha doğrusu oynuyor. Şu an için o pozisyonda ihtiyacım yok. Kiralık listesindeki oyuncular da yok. Boştaki oyuncular da yok. Diğerlerine baktığımız zaman Hunteler var. Neyse, ben bu bölüm yapmayacağım abi. Bu takımla ben giderim ya. Ben bu takımla giderim abi. Evet, bu bölümdeki tamam, çok bunu yaptık. Çok ölü gibi oynadık. Andrea Pirlo. Oo, Fenerbahçe'ye bak, Andrea Pirlo'yu almış. Maşallah olsun. Ben bu bölümde çok saçma saçma konuşuyorum ben ya. Neyse, sustum. Konuşmuyorum, sustum. Ödeme günü, evet. Gitti paracıklar, paracıklar, paracıklar. Hop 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 paracıklar. 17 milyon euro dedik. 36 milyon euro paramız var. Para bizde, huzur bizde.
5 diyormuş. Tamam kardeş, ben de seni sevdim. Beşiktaş'a güzel hizmetler verdin. Ancak ayrılmanın zamanı gelmişti. Hoşça kal dedik. Güle güle dedik. İyi para kazandık senden. Bunu yani şey yapamazdım. Kaçıramazdım yani. Ve evet, bir sonraki maçımız Everton'a karşı UEFA Avrupa Ligi maçları geldi çattı dostlar. Evet, UEFA'nın reklamı falan filan, Inter Milan dedik. Şöyle bir bakalım, yetenek avcısı gene bize bir oyuncular vermiş. 75'lik kaleci, 75'lik stoper. Yok, bana göre değil o. Arkadaşlar bu analigde falan yapmam gereken bir ayar varsa lütfen bana yorumlarda belirtin. Ben çok fazla bilmiyorum bu analig olaylarını. Biz genelde hep arkadaşlarla PES 2000, yani PES serisini özellikle arkadaşlarla karşılıklı oynardık. Hiç böyle analigmiş falanmış filanmış çok aşırı bilgim, yani biliyorum ama çok aşırı bilgim yok. Biliyorsanız lütfen ama lütfen bana yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve ne maçı? Everton maçı, UEFA Avrupa Ligi'nde 3 puan için çıkıyoruz. Mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyoruz arkadaşlar. Evet bakalım arkadaşlar, Everton'ın karşısında da güzel ilerleyişimizi devam ettirebileceğimiz, şu anda karşımıza durabilen bir takım yok. Everton'a karşı da 3 puan için çıkıyoruz. Şöyle bir oyun planına girelim bakalım. Bakalım. Kondisyon olarak bakalım ne var mı, var mı? Yok, kondisyonlar gayet güzel, tamam. Güzel gidişatımızı Everton karşısında da sürdürmek istiyoruz. Kendi sahamızdayız. UEFA Avrupa Ligi maçı. Everton'a karşı mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyoruz. Hadi bakalım, Allah yardımcımız olsun diyoruz. Bakalım bize neler bekliyor Everton maçında. Kendi sahamızda oynuyoruz. Vodafone Arena Stadı diyeceğim ama değil. Stadımızın ismi Estadio del Nuevo Trofino. Yamayı yapan arkadaş bunlarla sanırım pek fazla uğraşmak istememiş. Canı sağ olsun diyoruz. Ekstrem 2016'yı bekliyoruz. Bir şey kalmadı. 4-5 gün kaldı. 4-5 gün sonra Ekstrem 2016 ile PES 2016 daha da zevkli hale gelecektir. Şimdi Rodolfo, tamam, bu da burayı keselim, maça dönelim. Quaresma. Quaresma'nın pası Jose Sosa koşuyor. Sosa sağda Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez Gökhan Töre'ye geçmedi. Defans girdi araya. Dakika 5, Beşiktaş baskıyla başladı maça. Gol pozisyonuna yakın bir pozisyon ancak Beşiktaşlı ofansif futbolcular bu pozisyondan yararlanmış. Şimdi Everton hatta McGeady. Sol tarafta McGeady karşısında Andreas Beck. Andreas Beck'ten sıyrılmaya çalışıyor. Andreas Beck yattı kalktı, yattı kalktı alamadı. Şimdi Quaresma da geldi oraya. Ancak Hutchinson en son aldı. Şimdi Quaresma tekrar aldı topu. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Solda Gökhan Töre'ye doğru inanılmaz kötü bir pas Quaresma'dan. Galiba Quaresma diyeyim artık, vurdun mu vurdun gibisinden vurdu işte, bir şeyler yaptı. Şimdi Gökhan Töre pres yapıyor. Kaleciye döndü Perin. Perin uzaklaştırdı Lukaku'ya doğru. Luke orada Ersan kafayı vurdu ancak McCarthy'de kaldı top. Everton orta alanda biraz daha üstün topla oynuyor. Barry. Mario Gomez geldi, almaya çalıştı ama John Stones. Gökhan Töre ve Gomez'in baskısı devam ediyor ileride. Everton kendi sahasından çıkartmıyor Beşiktaş'ı ancak topu da çok fazla kaptığı ya da top oynadığı da söylemez. Şimdi Barkley. Pası Lukaku. McGeady. McGeady, Ersan girdi araya son anda, çok tehlikeli bir pas olabilir. Şimdi Gomez. Jose Sosa. Jose Sosa ancak topu kaptırdı Jose Sosa da. Beşiktaş top yapamıyor çok fazla. Orada hakem avantaj verdi. Şimdi Mirallas. Mirallas da atak geliştiriyor Everton. Dakikalar 30. Mirallas ancak Oğuzhan Özyakup tereyağından kıl çeker gibi geldi, aldı topu, uzun oynadı Gomez'e doğru. Gomez öncesinde defans girdi araya. Oğuzhan Özyakup. O Quaresma, Quaresma, Quaresma. Ricardo Quaresma. Bir topuk pası Andreas Beck. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan mükemmel bir hareketle top önüne aldı ancak pası iyi değil. Gökhan Töre şimdi kaptı topu. Gökhan Töre solda Ramon Motta'ya doğru. Ramon Motta yetişebilecek mi? Yetişti, ortayı yaptı. Quaresma geldi. Vurdu kafayı kaleciye. Jose Sosa yine vurdu direkten dışarıda. Jose Sosa ile gole çok yaklaştı Beşiktaş. Top direkten dışarı çıktı. Şimdi Perin kullandı. Hutchinson orada. Hutchinson'dan Gomez'e ancak Everton'lı futbolcular girdi araya. McCarthy. Pası Mirallas. Onun pası McCarthy yine. Ancak Ramon Motta geldi. Topla girdi ve topu kazandı. Şimdi Rodolfo. Rodolfo. Havadan oynadı Gomez'e. Gomez pası Oğuzhan Özyakup'a. Oğuzhan Ramon Motta'ya çok kötü, inanılmaz kötü, berbat kötü. Ne ararsanız ancak sonuna kötüyü koyun, öyle pas attı. Şimdi Coleman. Ancak hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Beşiktaş Vodafone Arena stadında Everton maçı ilk yarısı 0-0 sona erdi. Maç biraz daha orta saha mücadelesi şeklinde geçiyor. İkinci yarıda Beşiktaş'tan gol ve goller bekliyoruz. Atmamız gerekiyor artık yani, bakalım. Şimdi Everton başladı ikinci yarı. Coleman. Lukaku'ya. Lukaku. Mirallas. Ancak Ramon Motta geldi girdi araya. Top taca çıktı.
Coleman kullandı. Mirallas'a. Mirallas geri döndü. John Stones. McCarthy. McGeady. Acayip acayip isimler. Andreas Beck'ten Jose Sosa. Şimdi Sosa ayağından açtı ve Everton defans oyuncuları araya girdi. Everton topla oynuyor. Beşiktaş top kapmaya çalışıyor ancak bir türlü topu kapamıyor diyebilirim. Şimdi Oğuzhan da kaptı mı? Hayır. Hakem faul düdüğünü çaldı. Everton faul atışını kullanacak. Jagielka kullandı. Beri'ye Hutchinson baskı yapıyor ancak alamadı Baines. Şimdi Quaresma kaptı mı topu? Kaptı, evet. Ricardo Quaresma sağ kanatta. Ricardo Quaresma topla içeriye doğru yöneldi. Ricardo Quaresma çok süratli. Ricardo Quaresma Mario Gomez'e, Gomez ayağından çok açtı. Defans araya girdi mi? Top en son olarak tekrar Gomez'e çarpmış ve out. Dakikalar 60 0-0 devam ediyor. Coleman, Oğuzhan orada pres yapmaya çalışıyor ancak Coleman topla çok süratli. Coleman topla gidiyor. Coleman, Oğuzhan. Sert bir müdahale. Coleman yerde. Hakem Oğuzhan'ı yanına gitti ve sarı kartını gösterdi. Coleman topla çok iyi ilerledi. Oğuzhan Coleman'ın önünü kesemeyince maalesef olay sarı kartla cezalandırdı. Şimdi Lukaku direkten dışarıda. Everton gole çok yaklaştı. Lukaku kaleciyle karşı karşıya kaldı. Şutunu çekti. Top direkten out'a çıktı. Şimdi Tolga kullandı. Mario Gomez'e doğru. Gomez dakikalar 63 geçiyor. Birazcık oyuncu değişikliği olaylarına bakalım mı? Ne dersiniz? Şöyle bir bakalım. Oğuzhan bitmiş orta sahada. Gökhan Töre bitmiş. Gökhan'ı çıkartıyorum, yerine Olcay'ı alıyorum. Tolgay'ın yeri orası değil ama oyun öyle yapmış. Neyse, Necip çıkıyor, Oğuzhan giriyor. Ay, Oğuzhan çıkıyor, Necip giriyor. Şimdi Coleman, Mario Gomez baskı yaptı, geldi aldı topu. Mario Gomez pası Quaresma'ya. Quaresma saldı Gomez'e ancak defans son anda araya girdi. Quaresma baskı yapıyor. Topu kapamadı. Andreas Beck geldi şimdi. Andreas Beck sağ çizgide ilerliyor. Çizgiye iniyor Andreas Beck. Andreas Beck ortaya açtı. Defansa çarptı top. Korner. Beşiktaş maçtaki ilk korner atışını kullanacak. Oyuncu değişiklikleri de gerçekleşti. Şimdi Necip kullanıyor. Necip kullandı, sert kullandı ancak yerden defans araya girdi. Rodolfo mu Lukaku mu? Rodolfo ancak top Mirallas'ta kaldı. McCarthy. Quaresma bastı. Quaresma alamadı topu. Andreas Beck. Andreas Beck saldı Quaresma'nın önüne. Quaresma dokundu, dışarı gitti. Ricardo Quaresma.
%100'lük bir pozisyon. Çok az farkla dışarı gitti. Andreas Beck'ten güzel bir ara pası. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ancak top direği yalayarak avuta çıktı. McGeady. McGeady topla ilerliyor. McGeady karşısında Andreas Beck var. Hutchinson da geldi. 3 kişi arasından. Oo, çok tehlikeli bir pas. Baines ortayı yaptı. Ersan Gülüm girdi araya. Ersan topu uzaklaştıramadı. Tolga. Tolga çıktı ve aldı topu. Tolga'dan hatalı bir pas. Beşiktaşlı futbolcular şaşırdı. Allah şaşırtmasın. Jose Sosa. Sosa işte gördüğünüz gibi pas yapamıyorlar. Tekrar Sosa kaptı topu. Kime? Olcay'a. Olcay ara pası Mario Gomez'e. Mario Gomez iki kişi arasında adeta ezdiler Gomez'i. İki kişi arasında kaldı Mario Gomez. Güzel bir ara pastı ancak defans oyuncuları Mario Gomez'e nefes aldırmıyor. Şimdi Atiba. Atiba Hutchinson. Pası. Necip Uysal Beşiktaş'ın standart tiki takasını bu maçta çok fazla gösteremedi diyebiliriz aslında. Şimdi Lukaku. Oo, çok tehlikeli bir pas. Baines, Andreas Beck. Karşısında Andreas Beck. Andreas Beck kaptı topu. Şimdi Gomez'e doğru ancak Gareth Barry araya girdi. Beşiktaş bir türlü organize atak yapamıyor. Dakika 95'i gösteriyor. Şimdi Andreas Beck, Jose Sosa, Hutchinson. Hutchinson. Hakem maçın bitiş düdüğünü çaldı ve maç 0-0 sona erdi arkadaşlar. Topa sahip olma oranından gördüğünüz gibi Everton'un ezici bir üstünlüğü var. Maç genellikle orta saha mücadelesi olarak devam etti. Ancak Everton'un üstünlüğünde devam etti arkadaşlar. Beşiktaş bu maçta oldukça etkisiz gözüktü. Umarım bir sonraki maçta kaldığımız yerde ligde gayet güzel gidiyorduk. Bu performansı Avrupa Ligi'nde gösteremedik. Umarım rövanş maçında Everton'u yenerek bir üst tura çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bir maçta bir puanımız var. Evet arkadaşlar, isterseniz PES 2016'da bu bölümümüzde burada sonlandıralım. Kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. PES 2016 Analig serimiz devam edecek. Ne diyeyim başka size? Öyle işte. Başka çok fazla aslında diyecek bir şey bulamıyorum. Siz beni biliyorsunuz. Biz devam ediyoruz. Güzel güzel içtenlikle devam etmeye çalışıyoruz. O zaman ne diyorum? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.